Lisesi'nin güzide, güzide öğretmenleri, hepinizin, e, hepinize geçmiş olsun diyoruz. Arkadaşımızın başına gelen bu olay e, üzücüdür ve şiddetle kınıyoruz. Arkadaşımız, öğretmenimiz Haydar Erduranlı yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde nöbet tuttuğu Fen Lisesi pansiyonunda gece saat on, e, sıfır bir otuz sularında pansiyon bahçesinde zararlı madde kullanan <clears throat> kişilere gürültü yaptıklarını ve öğrencileri rahatsız ettiklerini belirterek bahçeyi terk etmelerini söylemiştir. Bu uyarıdan sonra yine bu kişilerce darp edilerek yaralanmıştır. Arkadaşımız Atatürk Devlet Hastanesi'nde ameliyata alınmıştır. Bu darptan dolayı omuz ve kol bölgesinde parçalı kırıklar oluşmuştur. Hastanede tedavi altına alınan eğitim emekçisi arkadaşımızın yaşadığı bu vahim olay, okul pansiyonlarının ne kadar kendi haline bırakıldığını da bir kez daha